Çok ciddi bir sessizlik ve gerginlik var sizde farkındaysanız stüdyoda. Nedeni de şu: kayınvalideler odasında bugün tansiyon çok yükselmiş. Kimler arasında derseniz eğer 4 kayınvalidem arasında yükselmiş. Bu gerilim bir de mutfağa taşınmış. Buyurun izleyelim beraber neler olmuş. Ona göre konuşalım.
Sen ne yapmışsın öyle Güldane Hanım? Yani kendini akıllı falan mı zannediyorsun sen? Sen Türkan Hanım'a serviste demiş ki, ben demiş gelinimi öperken dedim ki demiş pilavını lapa yap.
Hayır, hiç lapa değildi pilavı, katılmıyorum size.
Ama lapa dedin güzelim.
Ama bakın pilavına ben çok lapa demedim. Güzel olmuş dedim, lapa demedim. Ciğeri güzel pişmiş. Pilavı birazcık lapa.
5 puan kayınvalidemizden kendi gelinine gidebilecek mi? Açıyorum. Açtım.
Yani Hüsniye Hanım da bana 5 verdi. O zaman lapa sevdiğini söyle, o da vermezdi.
Ama o da lapa seviyor ama.
Onun ağzının tadı yok canım.
Hayır, hayır, kesinlikle. Ak kaşık Nurten Hanım ya, dün yaptığınız şey neydi? Türkan Hanım'la işbirlikçi olup neler neler yaptınız.
Türkan Hanım'la işbirlikçi olmadım ben. Onu ben tek başıma başardım.
Ya
Ha, gördün mü?
Kusura bakma.
tek başına, hayır. Ben bunu çok iyi biliyorum, siz söylediniz. Dün bana içeride dedi ki bir size verilecek bir çeyrek karşılığında Merve'ye ders vermek istemiş. Sen de demişsin ki tabii bunu ben yaparım seve seve. Zaten ben burada istediğini rahatça konuşan bir kayınvalideyim. Sen hiç kendini bozma. Sen bana bir çeyreği feda et. Ben yaparım yapacağım Merve'ye.
Ben mi çeyrek istemişim? Saçmalama.
Türkan Hanım bir çeyrek karşılığında Merve'yi bozabilmek için sizden yardım istemiş. Siz de evet demişsiniz.
Bu bir sosyal deney, senin tepkini ölçmek için yaptım.
Bak dedim ben ya, yapar dedim ya.
Merve, Amerika'da bir üniversitede çalışıyorum ben.
Ucunda para varsa.
Bu bir sosyal deney.
Benimle deney yapma. Benim ayarlarımla oynama anneciğim lütfen.
Merve, ben aslında bilim kadınıyım. Bilim, irfan için çalışıyorum.
Gerginliğin sebebi bir değil birkaç tane. Dünü aslında konuştuk ama iddialardan bir tanesi hala Hüsniye Hanım, Türkan kayınvalidem ve Nurten kayınvalidemin dünkü notta birlik olduğunu düşünüyorlar. Hüsniye Hanım'ın iddiası şu, Türkan abla senin yanına geliyor ve diyor ki ben bir oyun çevirdim. Nurten'le bir oyun çevirdim çeyrek karşılığında. Neler oluyor ya? Şimdi ama konu bu ilginç ama ilginç olan da şu. Türkan Hanım içeride bu durumu kabul etmedi. Şimdi gözleri yaşlı yaşlı. Türkan abla, Dün biz bu konuyu konuştuk. Merve'nin cebinde biliyorsunuz bir not çıkıyor. Türkan Hanım'ın ağzındanmış gibi ve o Nurten abla ben yaptım dedi. O konu kapandı. Şimdi sana soruyorum. Senin bu işte bir parmağın var mı?
Var.
Nasıl ya?
Var, ben yaptım Merve.
Neden?
Bak şimdi ağlamadan Türkan abla neden?
Aklını başına topla diye.
Nasıl işte?
Dün ben seni burada o kadar savunuyordum. Ne oldu? Benim annem yapmaz diyordum. Ne oldu?
Bir dakika Merve, ben bir duyayım, dinleyeyim bir. Türkan abla anlat bana o not mevzusunu anlat. O mevzu kapanmamış demek ki.
Kapanmadı. Ben söyledim ona. Nurten Hanım üstlendi. Ben söyledim yani. Ben yazdırdım.
Notu sen mi yazdırdın?
Evet. Beraber yazdık.
Nerede buldun bu notu?
Yazar. Montumun cebinde buldum onu.
Montunun mu?
Montumun cebine bırakılmış.
Sen bir uçutmasın. İpin benim ellerinde, seni indimem an meselesi. Salarsam uçarsın, çekersem yere yapışırsın. Bana Gelinim Mutfakta tarif defterlerini verir misin? Bu da şimdi Özlem'in. Hı?
Nasıl yani?
Aa! Özlem!
Direkt çıkıyor zaten. Bak.
İnanmıyorum.
Aa!
Evet, aynı parça.
Özlem delilleri toplamayı unutmuşsun.
Hayır, hayır, hayır. Ben yapmadım. Gerçekten bu sefer ben yapmadım.
Ya tamam ya.
Ya.
Tamam ben yaptım.
Kaynanası yazmış gibi.
Öyle yaptık zaten ki ondan bil.
Yaptık derken?
Yaptık derken evet.
Mı?
Onunla beraber.
Aa!
Ne alaka?
İki tane suçlu var.
Beraber yazdınız.
Evet.
Aa, sen neden dün tek başına kabul ettin?
Ya şimdi herkes onun üstüne gidecekti. Ben böyle bir şeyler yapmayacağımı herkes bildiği için dedim ki bunu ben üstleneyim dedim.
Aa!
Kendisine söyledim yani.
Ay siz ne yaşıyorsunuz? Nedir bu? Ben çözemedim.
Nursel Hanım, ben bir şey sormak istiyorum. Çok özür diliyorum lafınızı böldüm.
Yo estağfurullah.
Sen gerçekten bir çeyrek karşılığında bunu yaptın mı?
Hayır.
Yaptın mı?
Öyle diyor.
Hayır.
Ama öyle diyor.
Ben senden çeyrek alacağım dedim mi, öyle bir kelime söyle?
Yaptın mı gerçekten bunu?
Çeyrek şeyinle konuşmadık mı Nurten Hanım?
Konuştuk, ben ne dedim sana?
Aa!
Ben istemiyorum dedim.
Ha, bilezik istiyormuş o.
Yok, bilezik de istemiyorum. Ben sana onu söyledim mi söylemedim mi?
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Hanginiz anlatacaksa bilmiyorum. Şunu doğru düzgün anlatsanıza. Siz ne yaşadınız? Kimin fikriydi? Kim notu yazdı? Kim koydu?
Bakın.
Ya Merve beni bulamıyorum diye zaten bana olan eziyet ediyor. Bıktım bıktım. Ben de kendine gelmesi için not yazdırdım, Nurten Hanım'a koydurttum. Bu kadar basit, bıktım.
Bıktığın şey ne?
Merve. Hep tavırları.
Merve sana yani dokunacağım ama zaten ağlıyorsun.
Sinir sistemim bozuldu benim ya. Sen nasıl böyle bir şey yapıyorsun ya?
Bir dakika Özlemcim, bir dakika. Yani bir insana bir kere böyle bıktım bıktım kaç kere denir ya Türkan abla? He?
Bıktırdı.
Ay ayol iyiydiniz, niye rahat durmuyorsun sen böyle? Bak sana nasıl ağlatıyorsun kızı ya. Durup durup, durup durup, kurunup kurunup yapıyorsun bunu.
Siz görmeyin o beni nasıl ağladı hiç. Kimsenin haberi yok neden. Bıktım, bıktım.
Merve sen neden ağlıyorsun? Anlat bana aşkım.
Sinirlerim bozuldu artık.
Neye?
Her şeye. Sürekli hakaret yemeye. Sürekli arkamdan iş çevirmesinden ben bıktım asıl. Hala ben burada çocuklarım için bir mücadele veriyorum. Ortak oluyorsun, geliyorsun.
Ben kimin için geldim Merve?
Her seferinde insanların önünde rencide olmaktan artık çok sıkıldım. Çok sıkıldım.
Ay ben de çok sıkıldım. Şu an ben de ağlayacağım. Niye bunu yaşıyorsunuz onu çözemiyorum ben.
Sürekli rencide edilmekten çok bıktım.
Neden? Türkan abla ne alıp veremiyorsun bu kızdan? Kaç yıl olmuş evleneli, torunların var.
Dayanamıyorum artık Nursel Hanım. Gerçekten ben Merve'nin tavırlarına
Neye?
Gelmeseydik o zaman.
çekecek halim kalmadı. Dayanamıyorum.
Sana bizim görmediğimiz bir şey mi yapıyor bu kız?
Evet.
Gayet de sana da hürmet gösteriyor. Görüyorum ben.
Sizin gördüğünüz öyle.
Yapmıyorum.
Ya Nursel Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum. İkisinin de gözyaşlarına asla inanmıyorum.
Aa.
Asla inanmıyorum.
Hayda.
Sana kendimi ispatlamak ya da inandırmak zorunda değilim ben.
Hayır, şu an birbirinize söylediğinizden dolayı, duygu durumundan dolayı ağlayabilirsiniz ama asla inanmıyorum.
Tamam mı? Çok sinirlerim bozuldu artık.
Yani şu an resmen yine her zaman yaptığınız gibi şov yapıyorsunuz.
Hatice her zaman ben sana inanıyordum ama sen ağlarken ben inanmıyorum bundan sonra.
Hayır, kesinlikle. Normalde bak az çok tanıyoruz değil mi birbirimizi? Gerçek bayılmalarını, gerçek ağlamalarını insan seçebiliyor. Hiçbir şey yokken arkanızdan ufak tefek bir şeyler yapıyorsunuz, ağlıyorsunuz. Sonra ne oluyor? Mağdur durumuna düşüyorsunuz.
Merve yapıyor mu bunu?
Ben buraya geldiğimden beri hiç ağlamadım Hatice.
Merve bunu ben de yani böyle ağladığını görmedim.
Hiç ağlamadım. Ben buraya geldiğimden beri hiç ağlamadım.
Hiç bugün ağladın ha, buna inanalım mı Merve?
Ay çok sinirlerim bozuldu artık ya.
Dik duracaksın o zaman. Diyeceksin ki ben bunu hak etmiyorum diyeceksin.
Hatice'cim senin de kayınvaliden tabakla ilgili bile olsa sen sinirden ağlamıyor musun? Sinirden ağlıyorsun en başta.
Ben tabaklarımı ama çok kötülüyor. Ben hiçbir zaman öyle bir şey söylediğini duymadım Merve.
Evet, aynı mevzu, aynı şey.
Hatice, seninki en azından yaptığın yemeği kötülüyor. Benim kayınvalidem sürekli beni kötülüyor.
Ama sen buna alışkın olman lazım Merve. Sürekli 18 yıldan beri.
Ben bir insan evladıyım. Ben bir insan evladıyım. Bir yere kadar dayanabiliyorum. 1,5 aydır buradayız. 1,5 aydır bir kez olsun gördün mü benim ağladığımı?
Ya 1,5 aydır, hayır bunu kendine şartlama, ağlayabilirsin.
Bir kez gördün mü?
Ama ben sadece şu gün, şu an ağlamalarınızı sahte buluyorum.
Ay çok sinirlerim bozuldu artık. Çok sinirlerim bozuldu.
Ben de ağlamayacaksın diye bir şey yok. Ağlayacaksın elbette.
Türkan kayınvalidem, ne olur bak şu gözümün içine, 18 yıllık evli bu kız. 18, iki tane pırlanta gibi torun. Bıktım, bıktım.
Evet.
Neyden bıktın ya?
Merve'nin tavırlarından, her şeyinden bıktım.
Ne yapıyor sana? Ben hiçbir şey görmüyorum.
Sen görmüyorsun.
Söyle bana. Söyle o zaman onun da çıksın yüzü.
Buradan çıktık mı her zaman aynısı. Otele gidiyoruz aynısı. Beni bulamıyorsun, şunu yapamıyorsun, bunu yapamıyorsun.
Bağırıyor mu, azarlıyor mu seni? Ne yapıyor?
Ben neymişim de benim haberim yokmuş.
Tadım yapamıyorsun. Orada bir şeyi beceremiyorsun.
Ben neymişim de benim haberim yokmuş.
Nursel Hanım, Merve kayınvalidesini onuru etmiyor. Ona teşekkür etmiyor. Kendi takdir görmediği için Türkan'a da aynı şekilde benzer davranıyor. Yani sürekli birbirlerine sürekli misillemeleri var bu.
Aa, çok güzel bir şey söyle ama bakın dur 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 hemen karşıya yüklenme, biliyor musunuz?
O zaman sizin de aynı olması lazım.
Vallahi bak yaşın bir şeyi var yani. Akıl yaşta değil başta derler ama öyle bir şey söyledin ki Türkan abla diyor ki rakibin, sen o kadar övmüyorsun ki Merve'yi, o kadar sevmiyorsun, o kadar bunu söylüyorsun ki o da bunu o kadar duyuyor ve maruz kalıyor ki aynı şeyi sana yapıyor. He? Ay böyle atışıp duruyorsunuz.
Kendi çok övüyor ya. Görüyoruz bunu.
Tabii ki övüyorum.
Belli. Çok övüyorsun.
Tabii ki burada gelinini öven tek kayınvalide benim.
Ha.
Hiçbirinizi övmüyorsunuz.
Yerin dibine sokup çıkarıyorsun, görüyoruz.
Sokmuyorum. Çünkü burada gelinine güvenen, en iyi tabağın ona ait olduğunu düşünen tek kayınvalideyim.
Ay
Hep hayal kırıklığı yaşayan
Allah Allah.
Allah
benim.
Çok
yapma.
Hep beraber konuşmayın lütfen.
güveniyorsun ama gidip başkalarına veriyorsun. Ne hikmetse.
Hep beraber.
Çok güzel yere değindin çünkü aynı şeyleri biz yaşadığımız için değindin anne. Gerçekten sen beni onure ettiğin zaman gerçekten ben de seni onure ediyorum ama sen etmediğin zaman ben de etmiyorum. Bu bir gerçektir yani. Ama bu Merve ile Türkan teyze arasında hiç yok. Hiç birbirlerini yapmıyorlar, onure etmiyorlar. Sen bunu bildiğin için karşıya yansıttın.
Ben seni hep onur ediyorum. En güzel tabak Hatice'nin deyip gidip puanı veriyorum. Altından
Aa,
Ay Hüsniye abla
sen çıkıyorsun.
ben neredeyim?
şimdi ben de devreye gireyim. Valla benim de devreler yanıyor çünkü. Yani %10 fark ediyor diyeyim, hani daha olumlusunuz. Benim gördüğüm fotoğraf sizde de aynı.
Evet diyorum, aynı.
Sen de kıza neler yapıyorsun?
Bildiği için aynı şeyi söylüyor.
İnan ki dik durmasa yani hiçbir şekilde 30 bilezik bile kazanılmazdı.
Asla.
Aynı şekilde de şu an Merve'ye yapılıyor. Ya bu konuyu bilmiyorum ne yapacağımı da. Dur bakalım. Nurten abla sana çeyrek karşılığı böyle bir not yazalım mı dedi.
Bak o şimdi tamam ben de yaptım söylüyorum ama çeyrek karşılığı yapmadım.
Bak yaptım diyor. Bunu ay sen ama niye yapasın ki bunu?
Ya şimdi hani Merve ona çok şeyler yapıyormuş ya. Dedim ki bak sana bir sefere mahsus yapacağım bu olayı dedim. Bir daha beni karıştırma sakın dedim. Çeyreğini falan teklif etti. Çeyreğini falan da istemiyorum ben senin dedi.
Ha etti, sen kabul etmedin.
Etti. Ben kabul etmedim. Ama dedim ilk ve son olsun dedim. Kesinlikle ne gelinimi ne benim dedim kullanma bu işlerde. Direkt kendin kullan ne söyleyeceksen dedim gelinine. Biz dedim nasıl kendimiz söylüyorsak dedim sen de öyle yap.
Bana çok inandırıcı gelmiyor senin bu kabul etmeme olayın. Yani sen altın seversin.
Çeyreği kabul etmemesi.
Evet, altın sever kendisi.
Seviyorum.
Ve karşılıksız sen hiç kimseye bir şey yapmazsın. Bunu da net biliyoruz zaten.
Özlem Merve'den çeyreği nasıl alacak ki? Hani Türkan Hanım Merve'den çeyreği nasıl alacak?
Türkan teyze alır. Alır, borcum var der alır yani. Her türlü koparıyor zaten kızdan her şeyi.
Yarı yarıya zaten değil mi? Yarı yarıya.
Hayır bir de Türkan, Nurten teyze sen biz yemek yaparken ne dedin? Sen yemek yapamıyorsun dedin.
Kabul etti.
Sen kazanamıyorsun. Ben de gidiyorum bu şekilde alıyorum dedin.
Ha, o çok güzel bir noktaya geldim. Ben kazanamıyorum değil mi?
Kabul ettin yani.
Çünkü her defasında puanlamada ben kendime geçip karşıya biri verdiğim için kazanamıyorum. Bir de büyük oynuyorum ne cesaretle. Kazanamıyorum değil mi?
Evet. Bak şimdi hayır.
Evet diyor bir de ya. Bir dakika konuyu değiştirme. Ben bu konuyu deşelemek istiyorum tamam mı? Aç birazcık. Nurten Argun bence bir artık kendine gelmen gerekiyor burada.
Altını parayı kim sevmiyor? Herkes seviyor.
Bence sen daha çok seviyorsun.
Hayır, bu kötü bir şey değil. Bu arada bu bir yarışma.
Allah Allah.
Tek amaç şunu kazanmak.
Evet. Evet. Seviyorum. Altını da seviyorum. Parayı da seviyorum.
Seviyorsan bulacaksın o zaman beni mesela. Mantıken düşünme diyorsun ya yapamıyormuşum.
Buluyorum.